Evet, ilk winimizi aldık güzelce kardeşlerim. Hepinizin eline sağlık. Ama biraz zor oluyor gibi ya oyunları kazanışımız.
Kaan'ım Merdom'u çıldırttın diye çaldım o kill'i.
Ben Saru'ya katılıyorum bu arada. Saru'nun kollarının düzgün olduğunu düşünüyorum. Ve Saru jungle'dayken çok rahat öne geçiyormuşuz gibi geliyor bana. Mert'le de geçiyoruz ama adam mental boom oluyor. Abi Vlad oyna yazısını beğendim bu arada. <clears throat> Ne alaka bilmiyorum ama.
<laughs> Oraya Ne oynayacaksın Kaan?
Olaf banlıyor o zaman. Kanka last pick bakacağız bir şeyler. Vlad oyna canımı çektirdi ama yani biraz.
Grace, Graves'i banlayın abi.
Hayır, lane olarak düşünmüyoruz biz.
Adamların Bel'Veth Kassadin korkutuyor bu arada. Late game'de kazanıyorlar gibi.
Bu alabilirdin ya.
Bel'Veth ve Kassadin'e karşı erken bitirecek bir şeyler lazım galiba ya.
En azından ulti atarım diye düşündüm.
Abi size tank Cho'Gath bir de ben mi oynasam acaba ya? Ben size bir 15K canlı Heartsteel'lı
<laughs> Lens mi alsam Mert?
Yok yok Hakan.
Cho'Gath oynayacağım abi.
Ha istiyorsan olur. Oğlum Vlad'ı ben banlardım lan.
Sen Vlad konuştuk ya.
Niye banladınız karşı takım?
Kaan'la Mert söz versin kavga etmeyeceğine.
<clears throat> Ben tank oynuyorum.
Biz kavga etmezsek siz etmeyecek misiniz yani aranızda şu an bu oyun?
Mert 3 nasıl değişti oğlum bu?
Bak build'im
Sen de oranı al, ben geliyorum. Ben seni ditleyeceğim late'de şimdi.
Heartsteel, Sunfire, sonrasına bakarız bence.
Tamam. Yok ticket atmadım, cezamı çekeceğim.
Sonra ben buraya ward koydum ha, haberin olsun.
Ama buradan geçerken şu şeye vursak ya Samira'ya birazcık.
Gerçi
Adam şuradan bir minyon kaçırıyor mu?
ben XP de aldırtmayacağım ona.
Bir tık kaçırdı diyebiliriz.
Sen de gel biraz benimle öne kanka şu an. Yavaş kanka.
Adam daha yeni şey alıyor.
Bel'Veth top'ta.
Red'ine basabiliriz ha şu an.
Ama bizi dinliyor mu acaba ya?
Ward'umuzu patlatalım abi.
İki tane.
Tam şuraya ward'u koyduk.
Tamam Saru. Ben yürüyeceğim sana. Late al al. Ben de yürüyorum, Saru'dayım ha Hakan.
Adam flash yok mu? Flash gerek yok, gerek yok, gidebilirsiniz.
Geri gelebilir bu.
Yok gelemez gelemez.
Oğlum aynen
Gelir gelir
Canı
geliyorlar oğlum, sen
abi.
çok az. Canı çok az.
dinle beni kanka.
Kesin o. Flash yok, flash yok. Yusuf flash yok.
En güzel item.
Yusuf buna flash yok. Buna flash'ını aldık.
Geleceğim mi buraya?
Gelirim abi. Şunu alayım.
<laughs> Rahat ol oğlum sen.
Abi Bel'Veth bence top side'a gelecek az sonra. Ama daha var biraz.
Sustain yapıyorum.
Bak daha şimdi geldi.
Abi sürekli minyonları kes. Aa geliyor Bel'Veth. Bel'Veth geliyor diye çektik abi. Hop, geri duruyoruz.
Ben itemsız da okeyim şu an. Gerek yok bir şey almam. Bence güzel bir yer burası.
Ama Bel'Veth bizi dinliyor. Ben sana söyleyeyim. Hareketlerinden belli adamın.
Evet midde ya. Midde mid top arası şu an.
Güneş mi olabilir?
Ben topa döndüm abi.
Lazım
Yapacak bir şey yok.
<clears throat>
Gel bir base atalım.
Gel lan buraya.
Abi şu Heartsteel için o zaman ilk şunu alalım. O biraz regen de veriyor çünkü. Sonra buraya böyle yavaş bir freeze.
<clears throat> Mert Flash yok ya.
Adam bir de şurada...
Hakan burayı hızlı pushlayıp dönebiliriz ha.
Karşıdakiler Türk mü ki oğlum?
Şey orada. Mert abi Bel'Veth bota doğru yürüyor.
Adamı XP kaçırtıyorum.
Tamam dön.
Ne alıyoruz ya item? Draktharr mı kasılalım? Yok mu
Manamir falan filan işte şeyler. Draktharr da olur, Yoğumu da olur. İkisi de olur.
Helal istiyor.
Ah be. Helal olsun helal.
Oğlum su sakin ya. Oyun oynuyor.
Su askerde RDM'ymiş.
Abi son anda tuttum abi böyle ucundan.
Ben şuna bir Q patlatacağım uzaktan ya.
Ulti atacak.
Bence buraya full pushlayalım Hakan. Pushlasana sen.
İyi, ultisini aldık diyelim. Bir plate sonra base. Hatta bir wave daha alalım ya.
Ben cover'ı bırakıyorum.
Hatta 10 saniye ultiyi atıp gidelim de aha.
Tamam. Cover'lıyorum abi. Abi go go go.
Gank mi yiyoruz?
Bel'Veth var arkasında galiba onun.
Yok yok. Yeşil.
Kanka gank yiyeceğiz ha.
Bilmiyorum, ben base'ini tutacağım.
Bel'Veth bot side'da bence ya.
Vardım da yok.
Aa burada lan Bel'Veth.
Gel oynayalım.
Öldün mü?
Flash attı. Evet flash attı.
O adam Bel'Veth olmasa öyle bir şey yapmazdı bence zaten.
Biliyordum da abi buradan çıkacağını düşünmedim.
Bir tane şu. Char çok hantal ya. Hareketi bot da almadık. O botu da almamız gerekiyor. Da Heartsteel
Yusuf nesin lan?
şu helal. Kanka valla sana çok güzel bir tank Cho'Gath oynayacağım Mert de damage'i siz vuracaksınız.
Bende damage yok. Ben support eşim.
Hakan mı AD carry oynuyor şu an? Evet. O zaman sıkıntı.
Ya ne alaka, en çok farm bende 1-0'ım şu an.
Hakan 6 olacağız ha.
Sen poklayacağım işte.
Kuleyi aldık neredeyse.
Ne dedi Hüseyin ben anlamadım.
Oyuncular
Bakayım.
<laughs>
yer anlatıyor.
<laughs>
Kuleyi aldık.
Bu ne abi?
Bu.
Vur vur Hakan, pushla pushla.
Drake adam.
Evet, bot lane açıklama bekliyorum. Thresh top'a gelmiş. En azından ulti stack kastık abi.
Neye yapayım ki kanka? Vuruyoruz işte, tower'ı alıyoruz.
Benim için sıkıntı yok valla.
Saru
Kill'imi aldım, okeyim. Hem de daha 4 stack canavarlardan alabileceğim, o yüzden NP. Abi Malphite SS botu yürüyor olabilir. Ultisi yok. Malphite hala SS ha. 700. Abi 1000 gold'da base atsam aslında. Bot artı Heartsteel'la dönsek sonra güzel olur.
bir de yürürüz.
Somu darlıyorlar.
Ya da direkt gidip alsam mı ya?
Bel'Veth burada.
Ama geri dönüşü yavaş döneceğim bot olmadığı için.
Ya adam dışarıda Blue'yu da ya.
Şöyle yapacağız. Plate almaya korkuyorum çünkü Malphite ulti multi atıp canımı %50 falan düşürür.
Bu niye kuduruyor lan?
Harbi o niye kuduruyor? <laughs>
Bu wave'i ulti ile alacağız Cannon'ın.
Orianna, kasa demesi Orianna oynuyor.
Seri push sonra base. Aha.
Ben şu an tehlikeli. Şu an.
Şimdi base abi.
Vurursan Hakan.
Abi topa dive atabiliyor muyuz?
Yok, base'liyorum ben.
Atamıyoruz.
Abi botumuz...
Biz burayı oynarız kanka.
Hüso sen niye böyle sessiz sessiz ölen Orianna player oldun bir anda?
İki oyundur campliyorlar çocuğu, çok fena çünkü.
Ama Bel'Veth abi bunlar izliyor beni ya. Ya nereye gitsem beni bir yerde buluyorlar bir şekilde bilmiyorum.
Art Steel kasıyoruz.
Lan topumu vereceğim adam yok. Nasıl oynayacağız lan benim ultiyle?
Bana verirsin.
Tam topu ortaya atacaksın artık.
Kaan adam değil mi?
Risk geldi.
Ben bir şey daha.
Ne bakayım. Acaba siteyi böyle tak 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 minyonları yesek mi ya? Mid'e geliyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Geliyorum ben de mid'e bu arada. Ama boş geliyoruz.
Tapa mı çıkalım?
Bak Malphite önümde ha.
Bu gidiyor ya. Of. Ya çok bunaldım oyundan.
Bel'Veth de geldi.
Ghost mu var acaba?
Bir ulti
Var olabilir.
Oğlum dost dedik ya sabahtan beri. Koşuyorum.
Abi beni de bunalttınız bir tık <laughs> yani. Ninja Tabi mi?
Yürüyün abi.
Tenacity mi? Abi şu Thresh Mresh Bel'Veth'le sürekli geziyor la. Hakan sen de mi gezsen acaba?
Teslim olmak için daha çok erken diyor ya.
Kanka bizi bir şey yapmıyorlar ki, sarıyı s**yorlar yani.
Saru'nun da bahanesi ghostluyorlar.
Abi Ghost Knight'e beni burada kesiyorlarsa ben ne yapabilirim ki oyuna?
Aynen. Oraya girmemen lazım.
Burada, kulemin altında.
Ya oha, oyun dakika 14 oldu. Sen o önceki şeyleri göze at.
E abi sen de burada öldün.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Farmıma çökülüyor. Ben tapa çıkıyorum.
Nice ulti.
kaçabilir ultiler.
Yerim şunu yiyeyim artık ya. Evet, ne yapacağız abi? Kedilerimizin durumu kötü. Ne yapalım?
Kaan abi dürüst
Önemli mi abi?
Hakan'ın durumu çok iyi aslında.
konuşayım mı?
Evet.
Kazanma ihtimalimizin ihtimali bile yok abi.
Burada. Yine benim
Niye öyle
Sebebi
ormanda.
peki Hüso? Sebep söyle bana. De ki şu yüzden.
botta oyun yapan çar yok abi.
Oo, oğlum ne alaka, bizim jungle bizim etrafımızda oynasa oyun şu an çok daha ilerideydi yani.
Abi Thresh abi ama bak Thresh mesela abi Thresh'le Ashe'in yaptığı bir mi abi mesela? O anlamda söyleyeyim.
Ya kardeşim Ashe'le Varus'un etrafında oynansa kazanacağız.
Abi zaten arkanızda. Yendiniz de sen 50 kilo olsa da Malphite kesemeyeceksin ki late'de.
Abi İşte yani build'ler de biraz sıkıntılı.
Evet.
Küsmeden bence bitirelim be Pepliyim. <laughs>
Bana yardım et hatta.
Abi ben şimdi hayallerim vardı. Tank kasacaktım şöyle 3-5K can bir şeyler. Niye bu hayallerim gerçekleşmiyor?
Hakan sen niye tapa çıktın ya?
Lethality Varus oynuyor benim adam.
Benim hatam ya, kusura bakmayın.
Flash predict diyemem.
Şu Malphite'i keselim bari ya.
Kule artı yarım can. Nereye gideyim Mert? Söyle kanka.
Keşke Malphite'ın karşısına geçmeseydin.
Topu keselim.
Nereye gideceğimi söyle.
Biz bunu öldürdük %90.
Mid.
Bari asist alayım. Pasadin burada.
Nereye dokunmayın.
Abi Kassadin'e dikkat edin.
Tapa fight'a koşuyorum.
Evet, ultiler kaçıyor.
Flash attı kasanın.
Ya Mert sen ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun oğlum?
Ben mi?
Kanka ne
Ya hala bot
Niye öyle bir hissiyat var?
yapıyorsun?
lane diyorlar ya.
Bu oyun bedeli Saru ödetti gibi geldi bana.
Akıl almaz. Gerçekten akıl almaz yani.
Ne?
Saru koşup koşup ölüp ghostluyorlar.
Gerçekten akıl almaz.
Abi Thresh 009 adam 009.
Ya kardeşim bak şimdi bak. Oyunu mu öğretelim şimdi size baştan?
Abi oyunu öğretmeye bir şey yok.
Kazanırken sen karşı ormana girmeyip arkamızda dursan double kill triple kill yardıracaksın yani.
Sen abi sen bak ben sana şu an kafana 50 kill atayım bu oyunu yine taşıyamazsın.
Ya Saru aslında bak adam lethality oynuyor okey de sen on hit build oynuyorsun ya, vursan vurursun
Konuşalım yani.
Evet.
aslında.
Abi vurabilecek kadar yaşasam vuracağım zaten. Kasmam lazım. Orman kampı alamadan.
Soru dive'a gelip taktiği ölmedim mi Mert? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Bak bu oyunu kazanmamız için Saru'nun kasması lazım abi. Lethality bizi taşıyamaz.
Öldüm ben kanka. Abi evet artık bitti gibi ya. Yürüyemiyoruz bile artık. Mide tavra vuramıyoruz kanka şu piklerle.
Şu Hakan ölmezse ulti gelecek Hakan'a.
Ya adamlar
Vallahi tavra vuramıyoruz ha kanka.
16 olduktan sonra zaten kasayını da kesemeyeceğiz.
Oğlum bu arada yeneriz lan. Vallahi yenebiliriz lan.
Bence de Kaan'la yenebiliriz ki. Kasadını görmedim. <laughs>
Abi lütfen ölmeyin. Q'lar kaçıyor ama.
Yeseniz herkes bitti oyun.
Lan smite attı lan. Abi şurada çok az canı var.
Abi nasıl bitti oyun?
Herkes oyun bitti diyor ya.
Saru sen bak şu an kerimiz
<laughs>
Ha.
sen olduğun için diyeceksin ki ben kasacağım ve taşıyacağım veya abi ben hayatta kasamam ve Efe.
FF. FF.
Yesleyin abi o zaman.
Vermeyin, vermeyin.
<laughs>
FF vermeyin, vermeyin. Bir tur daha deneyelim.
Ne yapalım?
Aa oğlum burada lan adam.
TP atacağım. Vermeyin FF oynayalım. Totem var mı? Totem, totem. Tamam gerek kalmadı.
Bak önde kanka size koyacağım ama.
Attım yine TP'yi. Geldim.
Ne yapayım oğlum, adamlar koşup duruyor suratıma kanka, ne yapayım?
Oynarız oynarız. Geldim abi, gel gel gel. Baksana adamın.
Bak teleport geliyor. Malphite geliyor. Bunu da kesin.
Kasadın galiba. Kasadın galiba.
Neyse. Ya bir tane ulti tuttur be Varus.
Hakan!
<laughs> Ulti kaçtı abi.
Önde tanklıyorum abi. Alo.
Tamam yavaş oynayın.
Hadi vurun arkadan DPS'i.
Abi ne kadar korkuyor takım böyle. Abo. Abi tamam ben öleyim sizin için ya.
<laughs> Hadi vurun vurun.
Ben öleyim sizin için ya. Gelin ya. Allah aşkına ya.
<laughs> Niye vurmuyorsunuz oğlum?
Ya oğlum niye geri kaçıyorsunuz hepiniz?
Abi şuna bak, şuna bak, şuna bak.
<laughs>
Allah Allah.
Eee diye gülme de şuna bak kardeş.
Ya oğlum ben eş oynuyorum, ne bakayım ne koyayım. Bir canım var.
Silence'ı öldür. Abi şu Drake'e gelseniz hadi. Vallahi kazanırız bak. Bana bir umut geldi.
Bir tek Kaan abi oynuyor. <laughs> Bir tek Kaan abi saldırıyor. Sana inanıyorum.
Saru ne olur kazanalım lan. Saru lan.
Abi yürüyorum.
Hakan ölmüyor lan middeki.
Hakan düzgün oyna. Amına kodum.
Malphite ulti attı amına koyayım ya.
<laughs>
Alamayabiliriz Hüso. Ya da alırız lan.
Ultin yok mu abi?
Yürüyorum.
Var.
Ultin.
Koyayım işte abi.
<laughs> Niye ısırmıyorsun o zaman? <laughs> Berk abi, Velvet.
Güzel güzel güzel. Velvet Velvet Velvet. Kes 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 kes. Silence'lı.
Evet be,
Şurada
Abi bütün
helal takım.
TP geldi. Şurada TP geldi.
shutdown'ları oynarız.
Şurada TP var.
Baron mu girsek?
Ona oynayamayız.
Beraber beraber yürüyün, birlikte yürüyün oğlum.
Oynarız oynarız. Kassadin arkadaşlar.
Oğlum onu öldürürseniz kazandık.
Yaparsınız. Yaparsınız. Geldim.
Ya.
Ultisi yok Malphite'ın.
Kasanı kes lan Yusuf. Helal Yusuf. Samira durursa DPS'leri kalmayacak. W'su yok.
Oğlum.
Tam kalmadı kalmadı. Blok atın, blok atın şeye.
Tamam. Helal. Uf, çok iyi ulti Hakan abi.
Ne koşar mıyız işte? <laughs> Helal takım.
Hakan abi Kaan abi sıçacak şey alın. Kaan abi al. Aa.
Abi Hakan ama ayrı bir kötü <laughs> oynuyor gerçekten ya.
Abi şu hak. Abi kestim.
Helal Hakan.
<laughs>
<laughs>
Abi.
Legolas mübarek Legolas.
Abi ben Titanic alıyorum. Bu leş takıma Titanic gider yani.
Daha şeyden daha iyi.
Bu takıma kanka.
<laughs> Oğlum Legolas falan.
Bak bak oğlum, çocuğu niye sattınız? Abi niye sürekli midde ölüyorsunuz la?
Yusuf.
Midde neden sürekli ölüyorsunuz?
Öldük abi.
Öldük abi diyor.
Abi istiyorsanız ölmem bu oyun. Hiç ölmeyiz.
Ölme amına koyayım.
<laughs> Onu nasıl yapacağız bilmiyoruz ama.
Abi fightlamaya devam Kassadin 13'ken ya.
Hakan ultim var mı?
Arkadaşlar çok vuracağım hadi. Hadi slowla. Baron alabiliriz. Ultim yok ama ultim.
Valla.
TP var. TP geliyor.
Kanka ultim yok.
Tamam benim çarpım var.
Abi bir gelsenize şuraya, bir bart kırayım.
Tamam lan.
Kaan oğlum senin önden yürümen lazım kanka.
Kıramıyorum. <laughs> Şuraya bakmam lazım,
Kodum önden
Ya şuna başlasan
gidemiyorum.
gidiyorum zaten.
Kaan abi geliyor.
ya şuna başlayın, şuna
<laughs>
TP atacağım.
başlayın, şuna başlayın, şuna başlayın artık lütfen. Kaan abi tankla.
Takım
Geliyorum.
benim çar yavaş yürüyor biliyor musun bir tık?
Ben çarpıp kaçırırsam.
Thresh'e dön abi birden. Dön dön dön. Bırak sal sal sal. Ya ananı ısıracağım şimdi.
Abi CC atıyor Thresh. Alo.
Double attım.
Isıramıyorum. Thresh'in Mresh'in canı çok az.
Bel'Veth geliyor.
Oynayabiliriz.
Ya kodumun çocuğu ne güzel skill dodge'luyor ya.
Bel'Veth geliyor.
Şurada Thresh var.
Thresh.
Thresh'e dön bence. Bel'Veth geliyor.
Thresh'e mi koş dönsek bir anda?
Thresh'e de
Ultim yok. Bel'Veth geldi. Bel'Veth buradan geliyor.
Ben oynarız.
Ya flash'ı varmış adamın.
Kaan'ım 7 saniye doğmama. Dayan.
<laughs> Kaan kimse öldüremiyor. Herkes bizi öldürüyor. Amına koyayım.
<laughs>
Sus ananı sikerim senin.
<laughs>
Kaan koşuyorum base'den. Ölme.
Abi hadi lütfen la takım. 6K canım oldu, daha 16 level bile değilim yani. Hakan ölme o adama. Senin <laughs> oynayacağım varız gerçekten. Hadi. Hadi soru.
ölmüş olması lazım ya.
Abi bana ne lazım biliyor musunuz? Biraz hareket hızı lazım ya.
Zordayım.
Bir de farm lazım abi. Allah farm lazım.
Bence oyunu farm'a yöneltirsek kaybediyoruz kanka.
Farmım çok az.
Şu an fight'a devam etmemiz lazım.
Hasan'ın 16 oldu zaten ya.
Tamam, fight'a yönelteceğim zaten kardeşim de. Lane'leri de itelim, itmeyelim mi istiyorsun?
Gelin abi itelim, ben yapmayacağım artık, ölmeyeceğim.
Teleport atacağım.
Takım gelene kadar buradayım.
Teleport atman diye bir şey yok. Sen önde girmen lazım.
Tamam geldi takım.
Aa, şurada biri var lan. Şurada biri var galiba. Şurada biri var galiba.
Kassadin burada. Botta Malphite.
Koşun abi bota.
Barona girecekler.
Ben bota geldim aslında.
3 kişi giriyorlar.
Hız vere vere gidelim, koşun.
Barona girecekler. Giriyorlar, girdiler.
Barona dönmeli mi bir daha?
Tamam.
Biz dönsek Baron'a.
Biz de alalım. Biz de alalım.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Alıyor muyuz Baron?
Nashor, Nashor abi. Abi
Tamam, ben
Baron'a gidiyoruz işte.
Nashor.
Kassadin'e karşı duracağım. Kassadin'e karşıyım ben.
Abi bence gel ısır falan ya. Bu çalarsa çok kötü oluyor. Hadi. Şurada kasın şurada. Ay yok Bel'Veth'miş o. Ben bunu yakaladım.
Kassadin bot. Kassadin botta. Yürüyorum. Tapa doğru yürüyorum.
Devam et, devam et. Bırakma.
Kassadin teleport atıyor. Attım ben de, attım.
Ben bunu da kestim.
Attım.
Abi güce baksana çarın.
Tamam. Bunu alalım.
Gel gel alalım. Kaan'da ısırma var mı? Var.
Var var. Isırt. Ben ısırayım bunu, ne kadar vuruyor? 1600.
Sen ısıracaksın zaten kanka.
Şu Doran's Shield'ı satalım abi hemen. Gargoyle alıp böyle koşup dank diye koysam çok vuracağım ha. Ne kadar? 1300. Abi şu an yapmamız gereken şey satmamak oyunu.
Ya Hakan'ın ulti tutturması lazım bir de ya.
Ya tutturuyoruz oğlum, görmedin mi? Malphite'ı attım.
Kassadin top tarafında ha.
Ya dikkat et Hakan.
Tamam benim DPS'im çıkmaya başladı.
Burada lan.
Daha demin kesebildim Bel'Veth'i. Var mı bana bir yakın?
Abi bana...
Aa burada Malphite.
Ne?
Bence salalım direkt ya. Çok hiç vision'ımız yok.
Niye salalım?
Ben geldim.
Abi
Vision'ımız yok.
Kaan geldi oğlum.
yürüyün ki yürüyecek adam yok önde.
Tamam.
Yürüyorum.
Kaan geldi işte.
Drake'e başlamadılar bile zaten.
Biz başlayak.
Önden yürüyorum.
Tamam başlayalım.
Şu an.
Al direkt.
Önden yürüyorum.
Herkes niye güçsüz RP'si yapıyor takımda?
Bak buradan duruyorum abi önde.
Ben güçsüzüm ya.
Alo. Alın. Onu da yiyeyim mi?
Yok.
Kassadin. Oğlum bu adam niye hiçbir skill yemiyor lan?
Şurada dikkat, şuraya dikkat, şuraya dikkat.
Kassadin'e hiçbir skill tutturamıyorum ama koyayım.
Ben de tutturamıyorum o adama.
Abi lütfen ölmeyin. Mid'de orada sakın ölmeyin. Teleportum yok. Bak lütfen. Alo.
Ben çıktım.
Eyvah.
Ölmeyin. Base'liyorum abi. Çok önemli bir item bitti.
Ya heyecanlandırıyorsunuz beni. Ölmeyin ölmeyin.
Kanka zor olabilir ama ölme işte.
<laughs>
Benim şu an bir canavar yememin bir önemi yok. Çünkü stacklerin hepsini aldım ben oradan. Bak şu an next item Gargoyle olması lazım. Ya da Force of Nature da güzel olur.
Zhonya alabilsem ben de iyi olacak. Stopwatch. Görüş yok.
Bir de 16 olsam ultim ne kadar vuracak? Şu an 900 vuruyor. 1200 falan vuracak yani.
Harbi nasıl görüşümüz yok? Ben bayağı ward atıyorum. 83 şeyim var.
Ha,
Üzerine kartalın gözünü atıyorum.
Ya Jepen
Ona koyayım. Aha. Yakalarım onu lan istiyorsanız.
bunlar ne yapıyor? Niye toplu biri?
Kanka buna da ulti atabilirsin bu arada.
Yakalarım ha.
yedim abi.
Bu TF atarsan bizi yiyebilirler.
Biz sormayız kanka, biz yakalarız.
Flash atar.
Bu adam da bir...
Ben uzaklaştırmaya çalıştım bir adamlara.
Bu nasıl bir refleks lan?
Sen çıkın çıkın.
Evet kanka çok enteresan.
Abi kuleye tek atarım sandım da vuramıyorum.
Hadi.
Aha!
Nice,
Manası
Çok iyisiniz.
nice.
yok, oynayın oğlum, vurun vurun kankalar. Manası yok adamların ya.
Şu an bence çok da oynamayabilirsiniz.
Face TP atacağım.
3'e 2 okey takas abi bence.
Evet, iyi oldu. Bir de turret aldık üstüne yani.
Benim ulti dodge işi çok ilginçti.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Oğlum onu da alırsınız. Ananı o ne?
Ya kopartçı Malphite.
Hakan dön 3 tane CS'e vur, sonra yardım edersin. Al o CS'leri middeki.
Ne alaka koydum. Kaan izliyordu, hiç flame atmadı bana gördüğün üzere.
Abi. Evet. Evet biraz farm lazım abi. 16 olsam yeter yani. Farm lazım o kadar da değil de.
Ya iyi ki bir gümüşüz dedik ya.
Abi şu an ben bayağı tank olduğumu inanıyorum yürekten. Kardeşlerim bota bir bakabilecek var mı?
Tamam geldim.
Ben bakıyorum oraya.
Ben de geldim. Kim var ama orada?
Bakıyoruz abi. Kim var orada?
Tamam ya.
Sen tek kesersin abi ya.
Ben diyorum paranoya mı yapıyorum diye düşünüyordum.
400 gold lazım bana. 400 gold sonra.
Bana da bir wave alıp base atacağım inşallah.
Çünkü direkt herkes MR'ını düşürüyor.
Abi sen git topu al.
Ben base, ben base abi.
Armor. Kasamid'e gitti. Kasamid'de.
İşte bu yüzden sıkıntı burada.
Ölmeyin midde.
Yani farma
Ölmeyin. Tamam. Nice.
Çık çık çık.
dağılamıyoruz.
5 kişi yürümek lazım yani.
Ben base. Tamam yürüyeceğim kanka. Gargoyle bitti.
Evet benim redde duruyordu zaten.
Build'ime bir puan verir misiniz chat?
Abi Nashor'a biz
Sen Nashor'a git abi. Nashor'a bir alalım.
Geldim.
bunu keselim.
Yürüyoruz.
Tamam. Bu kim?
Teleport geliyor.
Kassadin al. Kassadin. Hayır değilmiş lan.
Malphite'miş.
Pardon.
Kasadine dikkat.
Kassadin'i bekliyorum. Nerede?
Şuraya dikkat sadece.
Burada.
Şuraya dikkat.
Ben
Yakaladım yakaladım yakaladım. Kasetini yakaladım.
ultileyeceğim ya.
Silence Kassadin'e bekleteceğim ha.
Tamam.
Bekletmiyorum.
Bana vuruyor koydum ya. Ultim geldi yine.
Arkadaşlar adamların üstüne
Baron'a girelim.
Mid farmını alıyorum ben.
Barzo koşuyorum bak.
Bir dakika.
Barzo.
Baron'a girmeyelim mi?
Oyunu bitmek.
Gir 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 barona.
Benim Void'im bitti. TP atacağım. Siz girin
Tam
Bel'Veth buraya.
başka TP.
teksin şu an Kaan orada.
Ha. Kaan abi orada
Bel'Veth gelmiş bana. Ne yapıyor Bel'Veth'i?
Ben bunu alalım.
Bir ulti salladım oraya, kaç oradan kanka tutarsa.
Dojladı kanka seni. <laughs>
Bunu abi tanklasana Hakan abi.
bu kadar oluyor abi.
Kassadin ölü abi. Kassadin ölü, baron
Ejderha
Tamam aldık aldık.
aldık.
ejderha.
Kassadin ölü, baron aldık.
Void bitti.
Son item olarak ne kasayım kardeşlerim?
Bu hediyemiz bitti.
Ne önemi var mı yoksa
Abi şu değişken miğferi alsan, değişken miğferi. MR, hepsinin MR'ı var, MR'larını kırarsın.
değişken miğferi?
Biraz
O ne abi?
Ya değişken miğfer değil ya.
base'deyim ben.
Türkçesini bil, İngiliz.
Neydi ya pardon.
Abyssal Mask mi?
Aynen Abyssal Mask.
Bak Abyssal Mask mi yoksa Force of Nature mı ya?
Abi ama bak MR'larını düşüreceksin Abyssal Mask'te.
Abi 5 kişi yürüyelim ya bir.
Ama bizde MR vuran adam yok ki. Bir tek Hüso vuruyor.
Sen vuruyorsun, sen de vuruyorsun.
Ben AD vuruyorum daha çok. Titanic var bende.
Tamam abi sen bilirsin.
Kaçın kaçın.
Öldüm ben de.
Kanka nasıl yapıyorsunuz ya?
Ben yürümeyeceğim ya. Ben sadece Kaan'ın arkasında.
Ben de yürümüyorum bundan sonra kanka seninle birlikte.
Şu Hakan sürekli...
Hakan sana ilk kez öldüm. Ona koyarım seni. İlk kez böyle öldüm. Koyayım.
Vallahi Hakan böyle ağza da oturuyor yani. Hakan yine koşup öldü.
Kaan
Lethality Varus Hakan'ın kerilemesini bekliyoruz. Önde 50k canım olsa yine bekleyeceğim oturup kerileyecek mi acaba diye.
Taşıyorum ben sizi. Farkında değilsiniz.
Buraya giremiyoruz biz ya. Gitme gitme.
Tamam.
Hiç riske gerek yok.
Yardım tapa Hüso.
Geliyorum abi. Bana inşallah yönelmezler.
Bak burada bekliyor.
7 saniyede.
Al girsin bu kalkan.
<laughs>
<laughs> Ben bir base atıyorum.
Bu ne amına koyayım.
<laughs>
Hadi gidelim 5 baron buff'umuz varken.
Abi Kaan abi sen lazımsın bize her yerde abi. Her yerde seni bekliyoruz.
Oğlum ama bir şey diyeceğim bak.
Gel abi seni bekliyoruz. <laughs> 4 kişi burada.
Tamam ya. <laughs> Mert ne oldu?
Tamam ben topa çıkayım ya.
İlk oyunu ağlıyordun gelmiyor gelmiyor diye.
Gayret redde bu arada.
Abi kimse face check atmaya korkuyor abi herkes.
Oğlum gelin, nereye atılacak ya?
Atmamamız lazım.
Gel.
Nereye atılacak?
Hayır red, bizim red ormandalar. Bizim red ormandalar. Aa buradalar.
Yavaş oynayın ama bak. Kassadin falan da burada. Tamam, Bel'Veth arkada kaldı.
Abi bence bunu keselim.
Bel'Veth'i kesersek çok iyi.
Aa pası yok, pası yok, pası yok.
Arkamda kafadım var.
Ben kestim, ben kestim, ben kestim. Abi yetişemedim. Tamam ben vuruyorum, ben vuruyorum.
Low de.
Şey, buraya dönüyorum. Abi Hüso sendeyim. Bu adam script amına koyayım seni.
Arkadaşlar bakın.
Aldım aldım aldım.
Tamam ben Samira'dayım, Samira'dayım.
Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
Kaan'ım koş.
Lo'ya bastım abi.
Splash attı.
Abi.
Ölmeyin oğlum. Oğlum nasıl ölüyorsunuz?
Malphite ulti bastı.
Malphite ulti ile döndü.
Abi nasıl bu esneklik?
Hakan ölme, ölme. Kodumu çocuğu ölme ya.
Isır adamları kardeşim benim. Vur.
Abi milyonları da al, abi milyonları da al. Seni keserler zaten.
Vur inlesin kardeşim.
22 saniye dayan Kaan. Ulti atacağım oraya.
<laughs> 20 saniye dayan kardeşim benim.
Nasıl dayanayım?
Helal olsun be valla.
Oğlum adam yürütmüyor.
Nasıl savaşıyor be.
<laughs> Dayan oğlum dayan. Vur ona, bir ona vur bir buna vur.
Kral ya.
Helal.
Vallahi bravo be.
Oğlum elim kalkmıyor.
Dayan, 7 kaldı 7.
Ah be.
7 kaldı kanka, dayan.
Gargoyle var mı acaba da?
Var var.
Geldi ulti geldi.
Kaan'ım adam.
Milyonları al Can ya. Milyonları al, milyonları.
Ulti geldi kanka.
Milyonları al.
Elim kalkmıyor.
<laughs>
Elim kalkmıyor abi, elim kalkmıyor. Anasını s**eyim. Oğlum ya. Tamam kanka tuttum.
Güzel, helal olsun kardeşim.
Tuttum abi.
Buraya bire eşya attı.
Abi adamlar.
Malphite ultisi daha doğrusu yedi. Aha.
Ölmeyin. Hakan kanka.
Bak abi. Mert abi uf helal.
Lan takım.
Buna da buna da buna da.
Vallahi helal olsun.
Bak.
Teleport 10 saniye.
Kanka o sırada ultiyi
Ne ona da hayır hayır, Kaan'ın
10 saniye.
Çok da hayır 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 hayır.
TP'yi bekleyin.
Oğlum 7000 kalkan veriyor lan Gargoyle. 7000 ne?
Savaş savaşına hazırız ya.
Ne yapacağım 7000'i ben?
Şey Kaan abi uğursuz koruma al diyor Charlie.
Abi o ejderi face check'li girmemiz lazım.
Ama neyin yerine alacağım? Onu söylesin.
Yok evet.
Titanic bence işe yarıyor. Baksana bu kadar cana Titanic OP.
Malphite'a vuramıyor.
Abi harbi uğursuz koruma harbi çok iyi olur.
Gelsenize direkt çıkıyor. Gelsenize direkt çıkıyor. Gelin.
Abi
Abi direkt var.
Bırakın o Malphite'ı, Drake'i alalım.
Doğan'ın kule boş diyor. Ah bak. Gel buraya. Allah.
Sen de alsan sıkıntı yok.
Koşsanız oğlum buraya.
Oğlum midde ölüyor. Hakan yine ölüyor kanka. Adam gözümün önünde ölüyor.
Kanka bizimkiler gelse öldüreceğiz oğlum.
Hakan niye vs atıyorsun?
Ananızı ne yapıyorsunuz ya? Eşek misiniz abi? Hop.
Yardım edin.
Senin ananı s**tim ben. Nasıl edelim Hüso'yla biz yardım sana?
Ve bizimkiler orada
Abi yine aynı senaryoyu yaşıyorum.
Hakan harbi ananı s**tim senin ya. Arka öldük.
Bitti oyun. Oy Hüso. Ah be.
Yok abi.
Bitti bitti yine de bitti.
Evet bitti.
Hakan sen ne var ya League of Legends falan oynanmaz.
Düşman olduk ya.
Sen ağır evladısın yani.
Ya ne alaka? Bu adamlar nerede nerede nerede? Ne alaka oğlum ya?
Kanka sen gerçekten aptalsın abi.
Yanımdasın, beraber yapıyoruz fight'ı ya.
Vallahi kusura bakma da annenden özür diliyorum.
Ya rengin nerede ben aptal? Bizimkiler ne yapıyor?
Üçüncü çocuk olmamış yani bak da abin ablan okey ama sen ya olmamışsın kanka.
Sırasıyla Malphite'ı
Çalmışlar yani bir şeylerden. Bu beyin çalışması normal değil abi. Lethality Varus oynuyorsun zaten.
Amına koyayım.
Karşıda full tank Malphite var. Adama damage atamıyorsun.
Bak Mert, senin yüzünden bu adamın diline düştüm bak.
AP Riftmaker, AP Varus oynasan
Neden oynadık kanka bu oyunu madem orada öyle bir şey yapacak? Yeniyorduk ki oyunu yüzüne.
salak yapayım. Umut verdi bize kanka. Uğursuz koruma falan olmaz abi.
Kanka harbi orada Malphite'la vuruşma mantığını ben çözemedim.
Ya tekti Malphite, tekti Malphite, öldüreceğiz sandım ben. Siz yakınsınız sandım.
Abi tek değildi abi.
Oğlum Malphite'ı nasıl öldüreceğiz kanka,
Tekti ya.
Abi.
gözünü seveyim la.
Yani yedik ya.
Adamlar Kaan'ı kesmek için Drake'e dönmemiz lazımdı.
Of. Bu oyun Kaan'a yazar bu arada. Boş boş Hakan'ın üstüne gidiyorlar diye bir yorum gelmiş. Abi bu arada bu oyun
Yok ya ben direkt bir res 9 buzla attım.
bu çok at olmasa zaten Yusuf şey diyordu. %0 ihtimal bilmem ne falan diyordu.
Moral bozuyordu bizim çocuklar.
Doğru söylüyorlardı. Sonra kazanmaya başladık.
Kaan'ın grup olacağına kimse ihtimal vermedi abi.
Abi görmediniz 4 kişi kule altında top lane'i bekliyoruz. Böyle bir şey var mı abi? 4 kişi kule altında bekliyoruz Kaan abi.
Yok.
Lethality Varus yüzünden.
Bu picklerle zor abi, yok. Çok zor yani, açılamıyoruz.
Falan.
Halledeceğiz. Fantezi şeyler denemeyin abi.
Evet.
Ben Hakan'ın bu kadar bak gibi kendin deniyorsun. Yak gibi oynadın.
Bana göre iyi oynadın.
Sadece lane'de iyi oynadın o kadar.
Hıh.
Baksana neredeyse aynı damage atmışım seninle de. 2K falan var, 3K var aramızda.
Abi peki bu Tank Cho'Gath'ın 57K most damage olması normal miydi?
Abi bu takıma normal.
Hayır, orada bir Varus'un olması lazımdı. Varus'un olması lazımdı kanka orada bir 30-40K'larda. Eksik vurmuş.